Herkese merhaba otomobil dünyasının sevgili takipçileri. Yeni inceleyeceğimiz aracımız Toyota Corolla. Ee, Toyota Corolla Flame paketi. Ee, anahtarsız giriş. Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Bu özellik çok hoşuma gidiyor. Buraya dokunuyorsunuz. Kapanıyor. Evet, anahtar yanınızda olması gerekiyor. Buraya dokunuyorsunuz. Araç açılıyor. Aynalar da bu şekilde. Ee, çelik alaşımlı jantlarımız var. İşte X-Pack paketimiz olmadığı için bunda sunroofumuz yok. Ön camlarımız açık renkli, arka camlarımız bunlar film değil arkadaşlar. Ee, fabrikasyon karartılmış camlar. Evet, aracımızın arkadan görünüşü bu şekilde. Bagajı e, açtığımızda bagaj açılıyor fakat yukarıya doğru kalkmıyor. Bence bu da bir eksiklik. Ee, ama buna küçük bir modül takarak bagajı otomatik şekilde kalkmasını sağlayabiliyorsunuz. Evet, burada rüzgar ses önleyici var. Şurada ön çamurluktan başlayıp arkaya kadar devam eden, arka çamurluğa kadar devam eden bir çizgi var. Araç e, sportif bir görüntüye sahip oluyor bunun sayesinde. Burada balık sırtı görünümlü bir anten mevcut. Yani Corolla bu zamana kadar ürettiği kasalar içerisinde benim en çok hoşuma giden bu tasarımı yaptı. Evet, böyle de yakından göstereyim. Burada sis farımız var. Şu kenardaki detay, karbon görünümlü detay çok hoş bir görüntü sağlamış. Yani Türkiye'de çok satılan bir otomobil. Değerli dostlar, dünyanın da en çok satan otomobili Corolla. Yaklaşık elli küsür yıldır, yani elli beş yıla yaklaşan bir tarihi var. E, bu nedenle Corolla'yı ülkemizde ve dünyada kullanıcıların yorumları gayet başarılı. Evet, anahtardan bastığımızda camlarımız otomatik olarak açılıyor. Şimdi aracımızın test sürüşüne çıkacağız. Bakalım yolda e, bizi ne gibi sürprizler karşılayacak. E, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz videoların devamının gelmesi için beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlar, aracımızın test sürüşüne başladık. Şu an araçla alakalı e, gidişi, yol tutuşu, yakıt verileri, performansı, aracın iç donanımında kullanılan malzemeler, bunlarla alakalı sizleri bilgilendirmek istiyorum. E, şurada konuşlandırılmış bir multimedya sistemi var. Burada yakıt verilerini görebiliyorsunuz. E, aynı zamanda deponuzdaki yakıtın miktarıyla kaç kilometre daha yol alacağınız, daha değişik bilgileri de görebilmenizi sağlayan işte menü tuşu var. Buradan uygulamalar, Bluetooth, bilgi, kurulum, navigasyon var normalde araçta ama bu araçta yok. Bu araç Flame paket.
Ee, sadece Flame arkadaşlar. Ee, Flame ve Passion paketlerde e, şunu belirteyim. Tabi Toyota Corolla Türkiye'de Vision, Dream, e, Flame ve Passion olarak dört paket şeklinde satılıyor bayilerde. Flame'de ve Passion'da e, belki ifadelerim, telaffuzlarım biraz değişik olabilir. İngilizce kelimeleri söylemekte çok iyi değilim. X-Pack adı altında işte ekstra paketler ekleniyor. İşte on yedi jant geliyor. Ee, önünüzdeki arabayı sabit mesafeyi koruyarak, teknik olarak ismi şu an aklıma gelmiyor ama e, hız sabitleyici var. Yani önünüzdeki aracı takip etmeye başlıyorsunuz. Araç frene bastığında sizin aracınız frene basıyor. E, araç hızlandığında e, ona bağlı olarak siz de hızlanabiliyorsunuz. Çarpışma önleyici sistem var. E, yayalar, bisikletler ve yine otomobiller sizin kontrolünüzün dışında eğer araç gitmeye devam ediyorsa otomatik fren sistemi devreye giriyor. Evet, aracın iç malzemelerinden bahsedelim arkadaşlar. Buralarda trim seslerinin gelmesini engellemek adına ben öyle adlediyorum. Yani yumuşak malzemeler kullanılmış. Burada çift renk kullanılması, krem ve siyah, bence çok hoş olmuş. Ee, bu kenarlarda da arkadaşlar bu krem rengin devamı var. Ee, ama buradaki malzeme, sesi duymanızı istiyorum. Evet, yumuşak bir malzeme değil. Sert malzeme kullanılmış ama görüntü itibariyle yumuşak malzeme görünümünde. Burada güneşlikler var. Güneşliği açtığınızda lamba otomatik olarak yanıyor. Kendinizi görmek için akşam saatlerinde. Ee, otomatik kararan dikiz aynası bu pakette var mı? Var. Var, evet. Ee, şurada sensörü mevcut. Burada arkadaşlar yağmur sensörü ve far sensörünün bulunduğu alanı görüyorsunuz. Ee, şimdi hayalet göstergeyi göstereceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere hayalet gösterge var. Bunu iki tip şeklinde kullanabiliyorsunuz. Hem dijital hem bu. E, dijitale geçiş yapabilecek miyiz? Şu an müziği açtık ama evet, kaptanımızdan rica ediyoruz. Evet, ayarlar kısmındaydı. Geri gelelim. Biraz önce geçtiniz Kemal hocam. Evet, buradan OK tuşuna basalım.
Şu anda araba kullandığı için geçilmiyor.
Araba peki biraz sorun yaşanıyor. Dijital olarak da arkadaşlar, yani Honda'daki gibi e, sadece rakamları görebileceğiniz bir gösterge şekline de dönüştürebiliyorsunuz. İlerleyen dakikalarda eğer geçebilirsek onu da göstermek istiyorum sizlere. E, Vizyon pakette arkadaşlar manuel bir gösterge var. Yani e, böyle dijital hayalet gösterge yok. Dream paketten itibaren hayalet göstergeye bu otomobilde sahip olabilirsiniz. Flame pakette arkadaşlar anahtarsız çalıştırma var. Çift bölgeli klima var. E, gördüğünüz gibi çift bölge, hem bu tarafı hem bu tarafı ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz sıcaklık derecelerinde. Burayı yirmi bir buçuk dereceye getirdim örneğin.
Gelelim vites topuzunun olduğu yere. Vites topuzu arkadaşlar Toyota'da bu zamana kadar yapılmış bence en güzel vites topuzu. Genelde böyle e, kenarlarda işte çentikli gibi böyle vites e, algoritması oluşturulmuştu eski Toyota modellerinde. Ama bunda düz vites böyle bir e, çok hoş görünüyor. Piyano bilek kullanılmış buralarda. Evet, şurada arkadaşlar bir eşya gözü ve kablosuz şarj cihaz bölgesi var. Eğer telefonunuz kablosuz şarj özelliğine sahip bir telefonsa buraya koyduğunuzda telefonunuzu hangi marka model fark etmeksizin e, çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi D modundayız arkadaşlar viteste. Vitesin üzerinde biraz daha durmak istiyorum. C V T şanzımana sahip bir arabayla seyahat ediyoruz şu an, Toyota Corolla. Bunu kenara aldığınızda arkadaşlar manuel kullanma moduna geçebiliyorsunuz. Şu an M altı yazıyor. Yani altıncı viteste. Bunu ileri ittirdiğimizde e, sanal bir yedinci vites oluşturarak arkadaşlar aracımız sanki dişli varmış gibi bunu algılıyor. Tabi bunu düşürdüğünüzde hem devir saati hem de aracımız e, işte hız alması yönünden biraz daha ivmesi yüksek viteste, vitese göre daha hızlı gerçekleşiyor. Evet, drive moduna alalım. Bir de aracın arkadaşlar spor modu var şurada görüyorsunuz. E, ben bu sesi duyabilir misiniz bilmiyorum.
Çok beğeniyorum.
Evet, kaptanımız Kemal hocamız bu modu çok beğeniyor. Bakın arkadaşlar, yakıt verileri arttığından dolayı göstergemizin rengi direkt kırmızıya geçti. Motor sesi geliyor arkadaşlar. Japonların klasik maalesef e, şu an tekrar e, spor modundan çıkardım aracı ve yakıt verileri biraz daha düştüğü için maviye geçti ekranımız. Yol sesi ve yakıt e, motor sesi düzeltiyorum arkadaşlar. Araç içerisinde biraz hissedilir derecede var. E, bunu siz de duyuyorsunuzdur. Hatta yüksek sesle konuşuyorum ki yol sesinden dolayı. Ama yol sesi benim için çok önemli değil diyorsanız arkadaşlar, Toyota biliyorsunuz Japonların benim için iki tane yakışıklı ve e, çok tutulan, çok sevdiğim iki arabası var. Bunlardan bir tanesi Honda Civic, bir tanesi de Toyota Corolla. Corolla zaten dünyanın en çok satan otomobili arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani eğer bir mal, bir üretilen eşya dünyada en çok satılıyorsa arkadaşlar, bütün toplumlardan e, artı puan aldıysa bu araç alınabilir arkadaşlar. Göz ardı edilebilir yol sesi ve motor sesi. Evet, arkadan biraz bahsedelim arkadaşlar. Burada sunroof yok. Toyota maalesef Honda gibi arkadaşlar her modellerinde e, sunroof kullanmıyor. Bence Toyota'nın bu bir eksisi. E, X-Pack paketinde e, sunroof bulunuyor. Biraz önceki saydığım özelliklerle birlikte. Fakat tavanda yaklaşık üç dört santimlik bir alçaklık meydana geliyor. Bu da bence bir dezavantaj. Burada şaft tüneli yok. E, düz. Bu çok hoş. Toyota'nın yıllardır arkadaşlar neden koymuyor diye merak ettiğim klima e, gitmesi için buraya gözler konulmuş. Bu çok güzel.
Evet, yakıt verilerinden de bahsedelim arkadaşlar. Şu an ortalama tüketimimiz sekiz nokta dokuz litre, bir nokta altı yüz otuz iki beygirlik e, Multidrive S adında geçen e, bir motor ve şanzıman özelliklere sahip Corolla'yla e, incelememize devam ediyoruz. Şehir içi trafiğinde arkadaşlar dokuz litre civarında bir ortalama yakıt tüketiyor. Fakat hibrit modellerinde test etmedim ama duyduğuma göre yaklaşık beş buçuk altı litre civarlarında da yakıt tüketildiği söyleniyor kullanıcılar tarafından. Şunu da belirteyim arkadaşlar, bu çok önemli. Japon arabalarında Honda ve Toyota'da özellikle L P G'ye uyum konusunda hiçbir sıkıntı yok. Kafanız rahat şekilde istediğiniz marka modelde atmosferik motor, motora uygun bir L P G kit sistemi taktırdığınızda performans olarak da, e, herhangi bir kayıp yaşamayacak derecede arkadaşlar kullanabilirsiniz. Aracın da herhangi bir şekilde motorunda zarara sebep olacak bir durum söz konusu bile olmuyor. E, ben de yıllarca Toyota kullandım. Şu an bu araç benim değil biliyorsunuz. Hep çevremdeki insanlara rica ediyorum. Bu arada Kemal hocamıza da aracını test etme ve videosunu çekme fırsatı verdiği için kendisine çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, burada arkadaşlar el frenimizin otomatik elektronik bir park sistemine sahip olduğunu, e, görüyoruz. E, direksiyon üzerindeki tuşlardan bahsedelim biraz. Burada hız sabitleyicimizi ayarlayacağımız, e, ve multimedyamızın sesini açıp kapatmaya yarayan, radyo tuşlarını, işte radyo kanallarını değiştirmeye yarayan, Bluetooth'la telefon konuşmasını açıp kapatmaya ve, e, buradaki ekranımızı kontrol etmeye yönelik tuşlarımız var burada sevgili dostlar. Buradaki bu küçük, e, tuştan bahsedeyim arkadaşlar. Kemal hocam beni şimdi uyardı. Dedi ki burada bir S O S tuşu var. Yani, e, yardım çağırmak durumunda kaldığımızda, araçta çaresiz bir yerde kaldığımızda bu tuşa bastığımızda, e, G P S üzerinden sinyal göndererek bize yardım gelmesini sağlayan bir tuş var. Bundan dolayı da insan hayatına önem veren Toyota'ya da teşekkür ediyoruz. Aracın yol tutuşu çok iyi, e, sevgili dostlar. Yol tutuşlarıyla alakalı hani bilmeyen arkadaşlarımız varsa bu videoyu izlerken geyik testleri var. Yani YouTube, e, arama motoruna Toyota Corolla geyik testi yazarsanız arkadaşlar yetmiş kilometre, yetmiş dört kilometre, yetmiş yedi kilometre bu hızlarla virajlara keskin şekilde dönüşler yapılıyor. Bu testlerden kaç puan almış araçlarla alakalı da bu bilgiye sahip olabilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar aracımız aynı zamanda klip oynatabiliyor. Video izleyebiliyorsunuz ama bunu hareket halindeyken yapamıyorsunuz. Mirrorlink uygulaması var. İşte Samsung telefonlarda Smart View adıyla bu uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Şu anda telefonumuzla bağlandık. Fakat araç hareket halindeyken video kullanılamıyor uyarısı veriyor. Telefonunuzun ekranını da buraya yansıtabiliyorsunuz. Hani bunu kıran elektronikçiler var ama araç garanti kapsamından çıkıyor mu çıkmıyor mu o konu hakkında bilgim yok.
Yaptırmak isteyenler bununla alakalı Google'dan arama yapabilirler. Evet, park ederken de geri görüş kameramız devreye giriyor. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinize saygılar, sevgiler değerli dostlar.